Ne iş yaparsanız yapın, en iyisini yapın. Ya benim bulunduğum işim iyi değil. Ben şu mevkide olsaydım çok büyük işler başarırdım diyebilirsiniz. Peki kendi çalıştığınız işinizde bir numara olmayı hiç düşündünüz mü? Yani çöpçüysen dünyanın en iyi çöpçüsü sen ol. Öğretmensen en iyi öğretmen sen ol. Tuvalet mi temizliyorsun? En iyi temizliği yapan sen ol. Ee, neden kariyer dediğimiz zaman illaki ne bileyim öğretmense müdür müdür, genel müdür ya da mevkileri üstüne çıkarmaya çalışıyoruz? En iyi kariyer sahibi işini en doğru şekilde yapan kişidir. Zaten ülkede herkes işini temiz, güzel bir şekilde yaparsa herkes kariyerinin en güzel yerine gelmiş olur. Ve böylece bu saatten sonra da artık o ülkede ne olur? Hızlı bir şekilde kalkınır. Kesinlikle ne yaparsan yap, en iyisini yap ve asla bulunduğun makamdan şikayet etme. Bu kaderine razı ol demek değil. Yapabileceğinin en iyisini yap tabii. Ama kendi işini doğru dürüst yapmamazlık ederken ya ben şurada olsaydım şöyle yapardım, böyle yapardım. Oraya gelecek kendini seviyeye getir. Mutlaka seni zaten fark eden olacaktır ve sen zaten istediğin makam, mevki neyse oraya gelmiş olacaksın. Ama tekrar ediyorum, ne yaparsan yap, en iyisini yap. Herkes seni parmakla göstersin.